Bu İzzet'in yaptığı dostluk değil ki. Alenen düşmanlık.
Dostum olmadığını biliyorum Tufan. Ama düşmanlığı da aleni değil.
Bora'nın dediğine göre o kadar ters düz yapmış. O Amerikalının bile o kadar günahı yoktu.
Vallahi açıkçası o yüzden ben de davranmadım reis. Amerikalıyı düşününce ha sıktın ha sıkacaksın diye bekledim.
Söyledim ya, alenen bir düşmanlık yapsaydı gereğini yapardım.
Daha önce de söyledim Hızır. Bu İzzet sadece kendi işine bakar. Ne kimseyle dost olur ne de düşman.
Ha. O yüzden Devran gibi her örgüte mal satan adamla alışveriş yapıyor.
Şimdi konumuz İzzet değil. Bu Devran denen köpek eğer mallarımızı vermezse yarın kapımıza örgütler mi dayanır, devletler mi dayanır? Varın hesabını siz yapın.
Amca, müsaade edersen ben bu işi bir dayımla görüşeyim.
Görüş yeğenim, görüş. Görüş. En azından mallarımızı alamazsak nereye gittiğini bilelim.
Tamam amca.
Abi sen az önce mallarımızı alamazsak falan dedin. Yani bu ne demek oluyor ki?
Anlamıyor musun İlyas? Bilmeden aldık, alelacele sattık tezgahı kuruyorlar.
Ben bu tezgahı bozarım reis. Bana müsaade edin. Şu Devran'a iki çift laf edeyim. Mallarımızı alayım.
Onlar seni beklemiyorlar ki Boran. Hızır'ı bekliyorlar.
O zaman istediklerini vermeyeceğiz. İlyas, Boran siz beraber gidip önce bir gazlarını alın. Üstüne biz gelelim.
Vallahi olur. Hatta çok güzel olur. Hatta bence siz hiç zahmet etmeyin. Biz Boran'la gidelim, halledelim, gelelim. Öyle değil mi ortak?
Aynen ortak.
Sadece konuşun. Para teklif edin. Asla çatışmak yok.
Tamam abi.
Yemek hazır. Hayriye anne gelsinler dedi.
Ne oldu İlyas?
Canım benim biraz işim çıktı.
Bu gece mi?
Özgür, açıkçası zaten benim içinde bulunmak istemediğim bir ortam. Anamın lüzumsuz işleri. Ben zaten bunu sana daha önce söylemiştim, şimdi de söylüyorum. Ben böyle işleri sevmiyorum.
Böyle şeyler deyip durma İlyas. Ortada bir tanışma var. Abartacak bir şey yok.
Tamam, tanışma varsa var. Git, tamam işte, tanısınlar birbirlerini. Ben içerideki herkesi tanıyorum zaten. Neyse, otelde görüşürüz.
Tamam İlyas.
Hadi.
Allah Allah.
Burana, açlıktan midemiz küçük kaldı. Ne gitmesi?
İyi o zaman al tepsiyi otur şurada ye.
Öyle mi diyorsun? Ben o zaman bir şeyler atıştırayım.
Allah Allah.
Hadi hadi. Ne atıştırması? Hadi işimiz var.
Bir karar verin de.
Fidan Hanım, reis kararı verdi. Fahri Baba, yolluk aldım size.
Alparslan kimle gitti?
Tek gitti.
Ya şu kimse tek gitmesin lafımın neresi anlaşılmıyor acaba?
Anlaşıldı da Çakırbeylilerden bu durumu takan yok.
Tamam da tutmayın o zaman.